Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu bir tam sayı değildir? Sırasıyla kontrol edelim arkadaşlar. 3 ile 2'yi çarparsak 6, kök 12 ile kök 3'ü çarparsak aynı kök altında 36, kök dışına çıkabilir. 6 çarpı 6'dan 36 gelir. Yani sonuç bir tam sayıdır. Devam edelim. Burada 2 ile 3'ü çarptığımızda 6, kök 6 ile kök 2'yi çarparsak kök 12 gelir. Bu kısmen çıkabilir kök dışına ama sonuç bir tam sayı gelir mi? Gelmez. C seçeneğine bakalım. 6 ile 4'ü çarptım 24. Kök 5 ile kök 5'i çarparsam kök 25. Kök 25 kök dışına 5 olarak çıkacağı için buradan sonuç bir tam sayı geliyor bakın. 5 ile 7'yi çarptım 35. Kök 18 ile kök 2'yi çarparsam kök 36. Yani 35 çarpı 6 gelecek. Yine bunun sonucu bir tam sayı geliyor. Fakat B seçeneğindeki sayılarımızı çarptığımızda karşımıza çıkan ifade köklü ifade olduğu için tam sayı gelmiyor arkadaşlar. Buradan cevabımız B seçeneğidir.